Bir av gününde beraberiz. İki arkadaş, bir de ben üç arkadaş, üç kişi beraber avlanmaya geldik bu sabah. Hava parçalı bulutlu. Sabaha doğru biraz yağ, yağmış yağmur. Henüz daha kar yağmadı bu sene. Tahtalı avına geldik ama şu ana kadar pek bir şey yapamadık. Maksat illa da av yapmak değil. Tabiatta gezmek, dolaşmak, hareket etmek çok güzel. Sabahın serinliğinde geliyorsun, her taraf kuş sesi, köpek sesi birbirine karışmış durumda. Şu anda bekliyoruz bakalım. Eğer gelirse şu kavaklara da gelip konuyorlar. Fakat şu ana kadar bir tane geldi. Bir sürü geldi. Şu anda üzerimizden geçiyor. Geri döner mi dönmez mi bilmiyorum ama şu anda yukarıya doğru gidiyor. elli altmışlık bir grup. Dönmedi geriye. Gittiler bakalım yukarıya doğru. Yukarıda da avcılar var galiba ama köpekler var. İki tane köpek. Sabahtan beri bir şey takılıyor. Büyük ihtimalle tilki olduğunu zannediyoruz ama arkamızdaydı. Arkadaki dağdaydı. Önümüzdeki şu dağa atladı. Oradan şöyle aşağıya doğru indi. Köpekler geliyor. Aşağıya doğru. Bilmiyorum, yakınımızdan geçerse belki gösterebilirim tilkiyi ama iki tane, üç tane köpek var peşinde. Büyük ihtimalle üst tarafımızdan geçti, geçti karşıya. Köpeklerin sesini duyuyorsunuzdur galiba. Ama tabii arkada bir tane dere var. O dereye doğru gitti. Büyük ihtimalle hayvanı bir uzaktan fark etti bizi. Erdal Bey, bak video çekiyorum. Ee, hazırlan, seni tanıtacağım. Ahmet Bey.
Ahmet abi keşfe gidiyor.
Bu arkadaşımız Erdal Bey. Üç arkadaş geldik. Erdal Bey, nasıl gidiyor av?
Hocam bekliyoruz nasibimizi inşallah.
Bir şeyler olacak.
Sabahleyin uçardan bir tane aldık.
Evet. Pek de uçmadı bugün değil mi?
Çok da evet tatlı değildi.
Hava aslında çok güzel bugün.
Tatlı değildi ama nasip olsun.
Evet. Ne, ne yapalım? Bekleyeceğiz.
Oksijen karımız.
Evet evet. Hareket olsun.
Aynen.
Ahmet Bey yukarıya doğru gitti ama onu da tanıtacaktım ben sizlere. Şu anda eğer dönerse tanıtacağız. Şu anda karşıda bir tane av kupası göz görüyorsunuz. Bir tane de daha ileride var.
Sahibi az önce yanımıza geldi geçti ama bizim yanımıza uğramadı. O da karavı. Tavşan mı arar, keklik mi arar? Köpek de sakat gibi sanki. Ayağının bir tanesi topallayarak gidiyor. Herhangi bir şeyler olursa genellikle bu kavaklara konuyor tahtalılar ama bugün pek... Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Bey'in yanına doğru yaklaşıyoruz. Ağır ağır. Bugün pek bir şey yapamadık ama maksat gezmek, dolaşmak, sağı solu görmek, köpek sesi dinlemek. Şu kavaklara arkadaşlar çok geliyor dedi ama bugün iki üç tane geldi, bir tane aldık işte. Hepsi bu kavakları kim nereden görecek? Şu anda Ahmet Bey'in yanına doğru yaklaşıyoruz. Az sonra kamera ekranına girecek. Kendisiyle kısa bir sohbet yapıp daha sonra yerimize döneceğiz ama hava pek soğuk da değil. Ilıman bir hava var. Evet Ahmet Bey. Nasıl gidiyor av?
Bugün iyi değil. Dün gün kuş güzel çalıştı ama bugün çalışmadı. Tabii bizden başka birkaç avcı daha vardı.
Sebebi
Bilemiyorum yani, zannedersem dün akşam üzeri avcılar vardı. Herhalde kuş e, akşam üzeri av yapıldı büyük ihtimalle.
ürktü mü?
Yok.
Evet, biraz
Başka günlerde şansımızı deneyeceğiz.
inşallah olur değil mi? Oldu, teşekkür, teşekkür ederiz.
Zor gözüküyor bu sene.
Bu sene eskisi gibi değil kuş.
Herhalde Covid bunları da etkiledi.
Öyle mi?
Evet.
Veyahut da dışarıdan henüz daha sürüler gelmedi. Kar yağmayınca.
Tabii kar yağmadığı için e, göç kuşu da yok.
Hava soğumadı.
Sadece yerli tahtalılar var şu anda.
Evet.
Onların da sayısı oldukça az.
Evet. Oldu, teşekkür.
Neyse olsun, spor yapmış oluyoruz.
Tabii tabii. Evet. Teşekkür ederiz.